SPP oynadım sonra yok. SPP böyle şey ya. Palet duvar arkası
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla beraber Brawl Stars oynayacağım ve yanlışlıkla 5 saniye boşa gittim. Hadi girelim. Davet edilen şeyi siliyorum. Arkadaşım hazır, ben de karakter seçeceğim. Arkadaşımla beraber oyun oynuyoruz şu an. Hadi girelim. Ha, o da seçiyor. Tamam. Yeni hesap açmış. Bilmiyorum. Şimdi. Niye AFK'sın? Dur bir, dur bir. Frank alacağım. Emz de alırım belki. Diğer el. Bayağı bu kupa kasacağım yani. Ultini attın, tamam. Ben bir şey demeyeceğim Frank. Oğlum yarısı zaten kupa yolu ya. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Adamca güzelce oynuyoruz işte, çok iyi.
Nereye atlayalım?
Ya Max.
Nereye
Sıfır elmas ne? AKS kaç ya?
Şuraya
Dur bir, M seni aldım. M seni aldım. Aa, nasıl alamadım?
Gelsin gel.
Yok, oynamayı bırakacağım ben.
Şuraya atlayalım.
Ya 9 elmasları var şu an. Emza alsak yeter. Sadece Emz. Sadece. Ve Frank mükemmel bir şey yaptı.
Tamam. Bekle. Discord'dan mı konuşacağız, oyundan mı?
Hadi aya adamsınız ya. Hadi o Emz alın yeter. Ve alamadınız. Mükemmel bir şey. Evet. Ha mallar.
Oyundan sesimi çok
9. AKS. Ve 10. Ben kaçma yerindeyim. Bu eli böyle çeviririz. Şu köşeye gideyim. 8 bit o Brawl Pass'ın en zor, yani en yavaş oyuncusu diye biliyorum ben. Şimdi Frank geliyor. Ben de şuradan sıkayım. Ve çok iyi bir maç geldik. Alayım. 500 mü? Çok iyi.
Tamam hadi.
Evet. Kanalımın ismi Burak Gamer zaten biliyorsunuz. Yazıyor. Bakalım.
FPP mi oynuyorsun sen?
Yazacağım.
Bence de FPP.
Ne yazacaktım lan ben? Ne?
Bunda bot var
Kanalımın
Abi yok hayır.
kanalı
O şey
ismi Burak Gamers. Mor B.
Biraz
Bekleyin, girelim. Da şey yazacağım. Şu an video YouTube'dayım. Hadi girelim. Şimdi onları bir saat bekleyeceğiz de. Kuzey sen Leon al. Leon var mıydı lan sende? Ha, Spike. Spike al.
ben bak şey yap. Ice-T bak. Yüksek sonra
O arkadaşımın. Sen de Shelly al.
oldu böyle bir şey
Savaş seçiyor. Ben de sadece buradan Nita alayım.
var.
Ve girdik. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Eğer bu video 10 like'ı geçerse yani daha da iyi videolar, yani daha da projektlerde iyi videolar çekmeye çalışacağım.
Bilmiyorum.
Bunu arz edeceğim.
Yeni hesap.
Şunu alalım, Frank'i. Alamayacağız galiba.
Ben eski.
Ben yine kötü başladık bu oyunda ya.
Hatta ben bir ara klana alacağım.
Sevmiyorum böyle oyunu.
Geri ismini değiştireceğim dediler. 50 lira ben ne oldu?
Sadece ulti ya. Ultini çimende saklanıyorlar ya. Ha şimdi Frank vuracak. Ben de ayımı koydum. Hadi ya. Beni öldürme. Cele. Kimsin? Rosa'nın aksesuarı var. Ben bugün U cahiliyim galiba. Her şeye U diyorum. Videonun inşallah kasmıyordur yani, bilmiyorum da. Frank ben seni ultine tüküreyim. Sadece bunu diyorum. Bunu dediğim için özür diliyorum ama sadece ben bunu diyeceğim. Oğlum şu Cele'yi alın lan, Cele Cele. Abi ya. Öldük. Kaybettik yani.
Şey yok.
Ben Frank alacağım.
Giriyor.
Hepsi 10 level yani, ben ne yapayım? Ben de benim El Primo'm yakın savaşçı olduğu için oynayamıyorum. Şimdi ben karakter olarak
Hafta var ya öbür Derili oynanır ya.
Frank alayım.
Derili oynanır.
Ben mi? Tamam.
Yok. Derili şey yaptığında
Arkadaşım da bir level'lık bul aldı.
Derili 200'de
İki tane efsanevi.
Ha aynen bak o doğru.
İki tane yıldız güçlü bizim takımda var. Ve Mega Karanlık Crow. Bunu da bilmiyordum ve Sakura Crow. Sakura Crow'un Allah'ım. Allah'ım. Abi ben videoyu durduruyorum. Ben kitap okuyup geliyorum. Geldim arkadaşlar. 5 dakikalık direkt okudum. AFK yüzünden tekrar bağlanamadım. Oyun bitmemiş hala. 5 dakikadır sürüyor oyun. 5 elmas mı topladınız oğlum? Ben bilmiyordum şu an ne olduğunu. Kuro ben senin ta ananı bacını. Abi ya. El Primo'nun sevdiğim yer. Oha şurada Ekat yeri var. Çıkalım ve Brawl Stars'tan gidelim Brawl Stars'tan. Ve 10 ya oyunu iflas ediyorum ben. 15. Oğlum 9 yapın lan o elmasları. Sadece bir elmas bir alın lan. Tamam ya, bu elde yenildik. Çok kötü geçti bu video. Adamlar yani pro.
UMP
6 eksi mükemmel. Şimdi hangisini oynasak?
yok ya.
Uzaktan vurma olarak tabii ki de kar alacağım. Ne çok iyiydi. Arkadaşım bir şey yazmış. Şu an yani dur bir ya, baksam mı bakmasam mı?
Bir şeyler.
Baktım. Şimdi
Derin var.
Hiperayı
Tamam geliyor bana.
geliyoruz. Savaşçı seçiyor. Hazır verdim ben. Size bu göstereceğim arkadaşlar. Hani girdiğinizde şuraya basamıyorsunuz ya. Ben onu direkt tak tak diye basın, hızlıca basın, direkt giriyorsunuz. Yani hazıra basın direkt, ondan sonra hızlıca sohbete girin. O zaman hem hazır veriyor hem de sohbette mesaj yazabiliyorsunuz. Bunu ben buldum ve adam AFK. Yani benim kendi şeyim.
Bağır.
Bak ben bu Carl'ın sevdiğim yöntem.
Ben Weekend'de de Beril oynuyorum. Şeyde bak Weekend'i
Tamam kardeşim, tamam kardeşim, tamam kardeşim.
şeyde Beril oynuyorum.
Seni almak istiyorum ve alamadım.
Miramar çok açık olduğu için M4 oynuyorum genellikle. Erangel'da
Arkadaşım kaç kupaydı unuttum ya. Ya unuttum. Arkadaşım 15.151 kupaydı. Leon'u, Crow'u, Spike'ı vardı. Hepsi de 10 level'dı. O hesap benim elimde olsa mükemmel olur ya. Yani. Ve Sandy'yi aldım, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Bana eyvallah. Ben şuradan doğru gideceğim. Ay. Bana geldi ve beni gördü. Sen de buraya basarsa ben öldüm bence. Ya aslında. Hayır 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 hayır. Video uzun sürdü. Hayır ben öldüm. Evet ya. Elmaslar düştü. Hadi alırsınız. Hadi. Hadi. Ve alırız, kesin alırız. En çok elmas kimde ya?
yok şey.
Sandy'nin de ultisi mükemmel.
Ne?
Biz her maç kaybetmek zorunda mıyız? Hayır. Ve mükemmel bir şey yaptık. Ben sadece Sandy'yi almak istiyorum. Ya sinek gitti yanımdan.
Dokunuş attı.
Şu an zor bir durumdayım maçta olarak.
Benim Beril'le bir tek
Ve kaybettik. Mükemmel ya. Bu video hep kupa kaybetme, yani fail video oldu.
Kim atıyor?
Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hem yoruldum hem de video kötü oldu zaten. Hadi bay bay. Daha da güzel gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.